Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere yeni yayına giren Elektrik Tesisatları Projeleri dersi kitabında ölçüleri verilen ülkemizin bayrağı olan Türkiye bayrağının çizimini göstereceğiz. Yeni bir ACAD yani AutoCAD dosyası açalım. ACAD ISO DWT şablonunu kullanacağız. Open dedik. Open dedikten sonra gridleri kapatacağım daha rahat çalışabilmek için. Gridleri kapatabilmek için de aşağıda grid mode yani klavyeden fonksiyon tuşlarından F7'yi kullanabilirsiniz. Ben F7'ye bastım, gridlerimi kapattım. İlk olarak bizim bayrak çizimimize baktığımızda onun ölçülerinin santimetre olarak verildiğini görüyoruz. O zaman şunu yapacağız. Çizim için units yazıyoruz ve units yazıp ölçü birimimizi milimetreden santimetreye çeviriyoruz. OK dedikten sonra ilk kenarımız bizim 120 santim. 120 santimlik bir kenar. Line komutunu çalıştırarak İlk çizgimi çizeceğim. Line dedim. Herhangi bir noktaya bir kez tıklıyorum. Tıkladıktan sonra aşağı doğru dikey bir çizgi çizmek istiyorum. Burada bize yardımcı olmakta AutoCAD ama tam dikey ve yatayda hareket etmek istiyorsanız ortho modu aktif yapacağım. Ortho modu aktif yapmak için şuradaki kısma tıklayabilirsiniz veya klavyeden F8 tuşuna basarak ortho modu aktif yapabilirsiniz. Daha sonra 120 yazıyorum. 120 yazdığımızda oldukça uzakta kaldı. Faremizin üst tekerini ileri geriye yuvarlayarak yakınlaşıyorum. Yakınlaştıktan sonra sağa doğru bayrak ölçümüz 180 santim. Yukarıya 120, yine buraya birleştiriyorum. Buradaki çizgileri offsetleyerek ayımızın merkezini, yıldızımızın merkezini belirleyeceğiz. Offsetlemek için de offset komutunu kullanıyorum. Offset dedikten sonra şu çizgimi offsetlemek istiyorum. Bu köşeye bir kez tıkladım. Aşağı doğru 60 yazıyorum. 60 yazdıktan sonra üstüne tıklayıp aşağıya 60'lık bir çizgi oluşturdum. Yine bu çizgimi de 60'lık bu tarafa offsetliyorum. Offsetledikten sonra yine şuradaki çizgimi bir kez daha offsetleyeceğim. Fakat buradaki iki ayımızı oluşturmak için iki tane çember var. Bu çemberin ikisi arasındaki mesafe 7.5 kadar. Yani 7,5 santim. Bir mesafemiz daha var. Buraya tıklıyorum. Bu da yıldızımızın ayın merkezine olan uzaklığı. Bu uzaklığımız da 40,35 santim. Yine bayrağımızın şurada bir ip kısmı var. Yani bir başlangıç kısmı, ipin geldiği kısım. Buraya geliyorum. Burası da 3,96 santim. 3,96 santim. ESC tuşuna basarak çıktım. Çıktıktan sonra ayımı oluşturmak için gerekli çemberlerimi çizeceğim. Çember için circle komutunu kullanacağız. Bunun için klavyeden C tuşuna basmanız yeterli. Enter'a bastım. Şu anda daire yani circle komutumuz aktif. Buraya geliyorum. Burayı yakalamasını sağlıyorum. Eğer sizler de burayı yakalamıyor ise şunu yapmanız gerekiyor. Burada OSnap yani Object Snap ayarlarımıza geldiğimizde kesişim noktasını yakalamak için gerekli intersection ayarının seçili olması gerekiyor. Bakın buraya bir kez tıkladım, seçimi kaldırdı. Bir kez daha tıkladım, seçim geldi. Bu durumdayken Buraya tıklıyorum. İlk çemberimizin çapı 60 santimmiş. Burada yarıçap değerleri girerek çemberler çiziyoruz. Bunun için 30 yazdım. Tekrar aynı komutu tekrar aktif yapmak için klavyeden Enter'a bastım. Yani circle komutumu tekrar aktif yaptım. Ve diğer kısımda şurada da ayımızı oluşturan iç çemberimizin çiziminin merkezi var burada. Buraya tıkladım. Buranın da çapı 48 santim. Yani 24 santimlik bir çember çizeceğiz. Bu çemberimi oluşturdum. Başka ne var? Bir de yıldızımızı oluşturmak için 30 santim çapında bir daire çizeceğiz. Bunlar hepsi yardımcı çizgi. Şöyle circle'a bastım. C tuşuna basarak circle komutunu aktif yaptım. Buranın da çapı 30 santimmiş. 15 santimlik bir çember çizdim. Bunları çizdikten sonra buradaki ayımı oluşturmak için bazı kısımları budayacağım. Bunun için trim komutunu kullanacağım. Trim komutu için tr yazıyoruz. Enter'a bastık. Bakın buraya bir kez tıkladım. Buraya tıkladım. Hatta farenin sol tuşunu basılı tutarak şu şekilde hızlı bir şekilde buraları budayabilirsiniz. Evet, ben budama işlemini gerçekleştirdim. Şimdi sıra geldi yıldızı oluşturmak için gerekli beşgeni oluşturmaya. ESC tuşuna basarak trim komutundan çıktım. Trim komutundan çıktıktan sonra poligon oluşturmak için gerekli komutumuz poligon. Pol yazdığımızda bu geliyor ve 5 kenardan oluşacağını söylüyorum. Enter'a bastım. Enter'a bastıktan sonra bakın bu merkeze bir kez tıklıyorum. Çemberin içine mi yoksa dışına mı çizmem gerektiğini soruyor bana. Biz içine çizeceğiz. Burayı seçtim ve daha sonra beşgenimin bu kenarı şu kenarı yakalayacak şekilde buraya tıklıyorum. ESC tuşuna bastım. Artık dıştaki çembere ihtiyacım kalmadı. Delete tuşuna basarak sildim. Bu yardımcı çizgilerin hiçbirine ihtiyacım kalmadı. Üzerlerine birer kez tıklayıp klavyeden delete tuşuna basarak bunları siliyorum. Ve şimdi yıldızımı oluşturacağım. Yıldızı oluşturmak için line komutunu çalıştırıyorum ve bu köşeye tıkladım ve buraya tıkladım. Ortho modunuz açıksa farenizi rahat bir şekilde hareket ettiremezsiniz. Ortho modu kapatmak için ne yapacağız? Klavyeden F8'e basacağız. F8'e bastıktan sonra devam ediyorum. Beşgenlerin tüm uçlarına çizgilerimi bu şekilde çizdim. ESC tuşuna basarak line komutundan çıktım. Dıştaki beşgeni silmek için de üzerine tıkladım. Seçtim. Klavyeden delete tuşuna basarak sildim. Ve yıldızımın orta kısımdaki şu kısımları da trimleyeceğim. Trim komutunu çalıştırmak için TR'ye bastım ve şöyle bu kısımları da bu şekilde sildim. Evet, bayrağımızı oluşturduk. Bundan sonra boyama kısmı kaldı. Hatch komutunu kullanarak, tarama komutunu kullanarak iç kısımlarını boyayacağız. Hemen bunu yapalım. Hatch yazdıktan sonra Enter tuşuna basıyorum. Tarama komutumuz aktif oldu. Solid'i seçiyorum buradan. Buradan renk olarak da kırmızı rengimi seçiyorum ve bu alana geliyorum. Bir kez tıklıyorum ve Enter tuşuna bastım. Ve Hatch komutuyla burayı taramış olduk. Şimdi ayı ve yıldızı da beyaz renge boyayacağız. Tekrar Hatch komutunu çalıştırıyorum. Enter'a bastım. Bu sefer renk olarak beyazı seçiyorum. By layer zaten hazırda beyazmış. Burayı seçtim. Buraya tıkladım ve buraya tıkladım ve buraya tıkladım. Enter tuşuna basarak çizimimi sonlandırdım. Bu dersimde sizlere Türk bayrağı çiziminin nasıl yapılacağını göstermiş olduk.